10 Temmuz 2025 Oğlak burcundaki dolunay. Disiplin, sorumluluk ve kadersel dönüşüm. Oğlak burcunda dolunay. Merhabalar, Olumlama Lab kanalına hoş geldiniz. Bugün 10 Temmuz 2025'te gerçekleşecek olan Oğlak burcundaki dolunay hakkında konuşacağız. Dolunaylar, tamamlanma, farkındalık kazanma ve hayatımızda önemli kararlar alma süreçlerini temsil eder. Ancak bu kez dolunay Oğlak burcunda gerçekleşiyor ve bizlere disiplin, sorumluluk, kariyer, hedefler ve yaşam yolculuğumuzdaki yapılandırma süreçleri hakkında önemli mesajlar getiriyor. Bu dolunay, hayatımızdaki büyük sorumlulukları ele alma, disiplinli olma ve uzun vadeli hedeflerimize ulaşmak için önemli kararlar alma zamanı olacak. Oğlak burcu, astrolojide çalışkanlık, sabır, başarı, otorite ve toplum içindeki statümüzle ilgilidir. Bu nedenle bu dolunay, kariyer, maddi konular, hayatımızdaki otorite figürleri ve disiplinli olmamız gereken alanları gündeme getirebilir. Bugün bu videoda Oğlak burcundaki bu dolunayın spiritüel ve astrolojik anlamlarını, bireysel ve toplumsal düzeyde hangi konuları açığa çıkaracağını ve bu enerjiyi nasıl doğru bir şekilde yönlendirebileceğimizi konuşacağız. Eğer uzun zamandır üzerinde çalıştığınız bir hedefiniz varsa ya da hayatınızı daha yapılandırılmış bir hale getirmek istiyorsanız, bu dolunay size büyük bir fırsat sunabilir. Hazırsanız, Oğlak Dolunay'ının sırlarını birlikte keşfetmeye başlayalım. Dolunayların astrolojideki gücü ve ruhsal anlamı. Dolunay, Güneş ve Ay'ın karşıt açı yaparak duygularımız ve bilinçli hedeflerimiz arasındaki dengeyi ortaya çıkardığı güçlü bir gökyüzü olayıdır. Güneş kimliğimizi ve dış dünyadaki duruşumuzu temsil ederken, Ay iç dünyamızı ve duygularımızı yönetir. Dolunay zamanlarında hayatımızda netleşmesi gereken konular açığa çıkar ve tamamlanma süreçleri başlar. Oğlak burcundaki bu dolunay ise ciddi kararlar alma, disiplinli hareket etme ve hayatımızdaki uzun vadeli hedefleri gözden geçirme fırsatı sunuyor. Bu dönemde şu soruların cevaplarını arayabiliriz. Hayatımda gerçekten disiplinli olduğum alanlar neler? Hedeflerime ulaşmak için daha fazla sorumluluk almaya hazır mıyım? Hayatımı nasıl daha istikrarlı ve sağlam bir hale getirebilirim?
Oğlak burcunun enerjisi bize olgunlaşmayı, hayatımızdaki gereksiz unsurları elemek için gerçekçi olmamız gerektiğini hatırlatıyor. Bu dolunay, sabırlı olmamızı, disiplinli bir şekilde ilerlememizi ve büyük resme odaklanmamızı sağlayacak. Oğlak burcundaki dolunay. Disiplin, kararlılık ve zirveye ulaşma. Oğlak burcu, astrolojide otorite, kariyer, başarı, statü ve uzun vadeli planlarla ilişkilidir. Yönetici gezegeni Satürn, zamanın efendisi olarak bilinir ve bizlere sabır, sorumluluk ve hayatın gerçeklerini öğretir. Bu dolunayda şu konular ön plana çıkacak. Hedeflere odaklanma. Uzun zamandır üzerinde çalıştığınız konuların sonucunu görebilirsiniz. Kariyer ve iş hayatı. Profesyonel hayatınızda önemli bir değişim ya da tamamlanma süreci olabilir. Disiplin ve sorumluluk bilinci. Kendi gücünüzü fark ederek sağlam adımlarla ilerleme fırsatı bulabilirsiniz. Duygusal ve fiziksel dayanıklılık. Oğlak burcunun enerjisi bizlere zorluklarla başa çıkma ve olgunlaşma gücü verecek. Oğlak burcundaki dolunay bizleri daha sorumlu, gerçekçi ve hedef odaklı hale getirecek. Eğer son zamanlarda hayatınızda dağınıklık hissediyorsanız, bu dolunay yeniden organize olma ve güçlü temeller oluşturma fırsatı sunacak. Bizi neler bekliyor? Oğlak dolunayının bireysel ve kolektif etkileri. Bu dolunay, bireysel olarak hayatımızı daha disiplinli ve sorumlu bir hale getirmemize yardımcı olurken, toplumsal düzeyde de büyük değişimler yaratabilir. Bireysel etkiler. Kariyer ve iş hayatında önemli gelişmeler. Uzun süredir emek verdiğiniz konuların sonuçlarını görmek. Duygusal olarak daha güçlü ve dayanıklı olma ihtiyacı. Geleceğe yönelik daha sağlam adımlar atma isteği. Kolektif etkiler. Ekonomi ve iş dünyasında büyük değişimler. Otorite figürleriyle ilgili toplumsal olaylar. Devlet, sistem ve kurumsal yapılarla ilgili yeni düzenlemeler. Sorumluluk bilinciyle hareket eden insanların öne çıkması. Bu dolunay, bizleri sadece bireysel hedeflerimiz konusunda değil, toplumsal bilinç anlamında da olgunlaştıracak. Oğlak dolunayında yapılması gereken aktiviteler. Bu dolunayın enerjisini en iyi şekilde değerlendirmek için şu aktiviteleri yapabilirsiniz. Hayatınızı planlayın. Kısa ve uzun vadeli hedeflerinizi gözden geçirin ve somut adımlar belirleyin. Disiplinli hareket edin. Sorumluluklarınızı yerine getirerek hayatınızı daha sağlam bir zemine oturtabilirsiniz. Kariyer ve finansal konulara odaklanın.
Bu dolunay, özellikle iş hayatınızda büyük gelişmelere yol açabilir. Gereksiz yüklerden kurtulun. Sizi engelleyen alışkanlıkları, ilişkileri veya düşünceleri bırakın. Sabır, emek ve başarı. Bu dolunay, hepimize disiplinli olmayı, sabretmeyi ve gerçekçi adımlar atmayı öğretmek için geliyor. Hedeflerimize ulaşmak için sorumluluk almamız gerektiğini hatırlatıyor ve bizlere hayatımızın sağlam temellerini oluşturma fırsatı sunuyor. Ancak unutulmaması gereken en önemli şeylerden biri de şu. Biz ne kadar plan yaparsak yapalım, en büyük planı kuran Allah'tır ve ona güvenmek en doğrusudur. Hayat bazen zorluklarla dolu olabilir ama unutmayın ki sabırla ve emekle ilerleyenler en sonunda başarıya ulaşır. Eğer bu video size ilham verdiyse kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hep birlikte öğreniyor, gelişiyor ve gökyüzünün rehberliğinde hayatı daha derin anlamaya çalışıyoruz. Ayrıca bu videoyu beğenip sevdiklerinizle paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. Unutmayın, büyük başarılar küçük ve disiplinli adımlarla inşa edilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.